Gösteriyor göt. üç ver. Sonunda amına koyayım ya. Medalyonu çevirmem ben. Maç altı verse var ya dünyanın parasını alırım biliyor musun? Patla be kuzen be. Bir kere patla be. yirmi iki hadi. Çok güzelsin. İki el daha lütfen. iki el daha. Lütfen iki el. Ananı sikeyim. İkisine de double atarım biliyor musun param olsa? Yani on bin değil de iki bin beş yüz olsa ikisine de double atardım. Dedim ama. Dedim amına koyayım. Paramız yok ya.
Stop the time, hold your breath, you're the only
Babacım kapatacağım birazdan yayını. Bonuslara deniyorum da biraz daha.
Breathe me in, taste your lips, you're the only high I
on üç yirmi üç yirmi üç. altı yirmi altı. Çok güzel.
I'm losing, rushing through my veins.
Ne yedi?
Body's getting
Buna double attık o zaman.
your
Buraya saçarsa en azından buradan yirmi bin alırız geri.
insane. I feel over.
Çok güzel be.
I feel
on beş, on yedi, on sekiz, yirmi. Tamam olsun olsun. Çok güzel, çok güzel. altı bin lira kar. Double'ımız geldi abi.
your heart.
Oh, kalbim gidiyordu ananı sikeyim senin ya. Kalbim gidiyordu ya. Sana yemin ediyorum kalbim gidiyordu ya. Yani elli bonus yapmak istiyorum da olmuyor. Var on yedi yap şunu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Bak. Şuna çekiyorum, şuna double atıyorum. Şuna üç dört beş verecek ya. Çok güzel. Buna da double attım. Kötü oldu. on dört yirmi dört. on yedi beş yüz, iki bin beş yüz arası neyse. Ya çekmesem on bir yirmi olacak. Double gelecek. Aynı şekilde ya. Bir beş bin kar yerine iki bin beş yüz zarar ettik salla. Verdim bunu ya. Verdin o. onluyu verdi bak. on verdi. Verdim buraya on dokuzu. Çok güzelsin. Abi risk alacaksın. Risk almazsan memur hayatı yaşarsın. Memur hayatı yaşarsan da zengin olamazsın. Ünlü bir blackjackçi söyler. Ben. Ben Deniz. Çekerdim. Sana yemin ediyorum çekerdim onun için. Bugün açacağız. yüz dolar da atacağız hatta açarken de. Ay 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 ay. Ver double'ı ya. Tek el girsem kırk katı amına. Yapma. Bunu yapmazsın işte. Tamam onu hiç açmadın öyle. Allah'ım.